Arkadaşlar, bugün Hindistan cevizinin suyu nasıl içilir onu öğreneceğiz. Elimize önce Hindistan cevizimizi alıp tornavidamızı da alıp e, Hindistan cevizini şu e, şu kısımlarından tornavidayla böyle ediyoruz işte. Sonra evinizde pipet varsa alın, yoksa da dışarıdan al, alabilirsiniz. E, sonra pipeti deldiğimiz yerin içine sokay, sokuyoruz. Ben tam delememişim. Tamam, tamamen deldiysek sokuyoruz. Bu biraz ince olması gerek. Ee, arkadaşlar böyle bir pipet aldım. Ee, şimdi içine koyduysak pipetimizi içiyoruz. Oo, bayağı iyi arkadaşlar tadı. Pipetle içmek istemezseniz de e, Hindistan cevizimizi alıp bir bardağın içine şöyle koyup dökebilirsiniz. Birkaç dakika beklemeniz gerekiyor. Ama abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Aa!